Spor Arena YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Veliefendi Hipodromu'ndayız. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bu yana Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma adına düzenlenen doksan altıncı Gazi Koşusu bugün start alacak. Toplamda yirmi iki at bugün Veliefendi çimlerinde kıyasıya bir yarışa girecek. üç dişi at bugün yarışıyor. Yine on dokuz at da şanslarını sonuna kadar zorlayacaklar. Ahmet Çelik daha önce Gazi Koşusu'nu yedide yedi yaparak e, rekor seviyede kazanmıştı. yedi kez üst üste kazanmıştı. Bugün burada farklı bir sonuç çıkacak mı? İlerleyen saatlerde hepsini yaşayıp göreceğiz ama şimdi sizin için çektiğimiz detay görüntüleri, Veliefendi Hipodromu'ndaki dikkat çeken anları ve daha fazlasını videomuzda hep beraber izleyelim.
Start verildi ve Anafartalar koşusu başladı. Orta kulvardan gelen dokuz numaralı Grand Treasure koşudaki liderliği aldı. Hemen dışında iki numaralı Ascot geliyor ve az farkla iki numaralı Ascot liderliği alıyor. sekiz numaralı Grand Mission koşu ikinci olarak tamamladı. Kazanıyor. doksan altıncı Gazi koşusunu yirmi iki numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı.
Ve kıpırdamadım, atıma çok güveniyordum. Bütün meslektaşlarım bu yarışı kazanmayı bekliyor.
Sevgili yarışseverler, doksan altıncı Gazi Koşusu şampiyonu yirmi iki numaralı Secret Power ve jockey Özcan Yıldırım.
Ya duygularım tarif edilmez şu an. Gerçekten çok mutluyum. Burada bu atmosferde böyle bir yarış kazanmak, Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün adına düzenlenen bu kupayı kazanmak benim için hasretle beklenen bir yarıştı. yirmi yıllık mesleğimde hemen hemen her sene bekliyorduk. Bugüne kısmetmiş. Çok yaklaşmıştık, alamadım ama bugün aldım. Çok gururluyum. Çok teşekkür ederim.
Her şey sanki şu an hala rüya gibi. Sanki böyle uyanacağım, hiçbir şey yaşanmamış gibi. Yani hala inanamıyorum. Çok heyecanlıyım. Yani yirmi yıldır bunun hayalini kuruyoruz. yirmi yıldır bugün için koşuyoruz. Bugüne nasip kısmet oldu. Çok apayrı bir sevinç, apayrı bir mutluluk.
Mutluluğun tarifi yok ama doruğa ulaştık gerçekten. Mutluluğun doruğundayız. Çok sevinçliyiz. yirmi yıldır atçılık yapıyorum. İkincilik gördüm, üçüncülük gördüm. Potayı hiç geçememiştik. Şanssızlıklar yaşadık. Ama bugün şans bizden yanaydı. Önce Anafartalar, sonra Gazi duble oldu. Çok mutluyum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Özcan Yıldırım, tebrik ederim. doksan altıncı Gazi Koşusu'nun şampiyonu olarak bugün buradasın. Duygu ve düşünceler çok kıymetli ama Gazi'yi kazanmak, şu anki atmosfer, düşüncelerin nasıl anlatırsın?
E, Gazi kazanmak herhalde e, Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün e, hayali olarak en çok yaklaşmanın hissettiğinin andır bence. E, bugün böyle bir anlamlı koşuyu, böyle bir e, günde kazanmak gerçekten e, tarif edilmiyor. E, çünkü yarış aslında e, birkaç gündür yarış öncesi çok heyecanım yoktu ama e, yani yarış bittikten sonra artık heyecanı yaşadım. Evet, biz bu kupayı aldık diye, çünkü uzun bir maraton, uzun bir süredir bekliyordum. Bazı şanssızlıklar yaşadık. Ee, bazen seçtiğimiz atlar olmadı, bazen de kendimiz bilmediğimiz atlar olmadı, onlar kazandı. Ee, ama dediğim gibi bugün tarifi imkansız bir duygu. Ee, özellikle bu atmosferde bu kadar e, hipodromları dolduran, e, çünkü ben inanıyorum ki herkes e, o isme gelmişti. Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün adına düzenlenen bu kupaya gelmişti. Bunu izlemeye gelmişlerdi. Burada milyonlarca insanın, ekran başında olanların hepsine sonsuz saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Tarif edilmez bir duygu. Evet.
Manevi değeri çok yüksek olan bir yarış ve sen de bir yıldır bu yarışa hazırlanıyorsun. Bunu biliyorum yakinen. Ee, ama tabii bir dişi atla kazandın. Secret Power'la. Bunu ayrı bir parantez açmak ister misin?
Ayrı, ayrı bir parantez şöyle, gerçekten e, dişi atların kazanması son, yani total olarak son yıllarda baktığınızda böyle on yılda bir kazanan atlar var. Ama ben geçen e, kısrak koşusunu kazandığımda e, artık evet bu sene bir prenses geliyor ve bu prenses şampiyonluğu hak ediyor. E, ben e, ya, at, e, şey ilgilerini gerçekten çok dile getirdim. Ve e, benim sadece korkum e, bir sonraki yarışta bayağı bir trafik sorunu yaşayıp ve yarıştan sonra biliyorsunuz bu at her yarıştan sonra Ankara'ya dönüyor. Ankara'da kalıyor. Ve Ankara'ya gittikten sonra bir tedirginim vardı. Acaba e, çok mu üzüldü yani idmanda nasıl olacak diye, ama iki gün sonra e, at, ilgilileriyle konuştuk. Evet, at hiç üzülmemişti. Hiç e, Yem bırakma ya da bir moral bozukluğu yoktu hatta. Gayet keyifliydi. E, keyifli deyince ben de artık tamam dedim, herhalde bu yıl e, olacak diye.
Başarılar geldikten sonra o seviye, o çıta giderek yükselmeye başlıyor. Ee, Ahmet Çelik yedi kez üst üste Gazi şampiyonu olmuştu. E, çıtayı çok başka bir yere koydu ama sen bugün e, burada kendi şampiyonluğunu, zaferini ilan ettin. Bunun devamı gelecek mi? Bugün bu pencereden baktığın zaman nasıl yorumlarsın?
Sevgili Ahmet arkadaşımız e, gerçekten inanılmaz bence. E, başarının bu kadar da e, daha büyütülmesi gerekiyor uluslararasında. Çünkü e, dünyanın her bir grup biri düşünün, Kentucky Derby, Dubai World Cup yedi yıl üstte bir jokey kazanıyor. Bence inanılmaz, e, inanılmaz e, bir e, rekorlar rekorunu yaptı diyebilirim. E, bugün dediğim gibi ben bugün evet bugün bu rekorun e, devamını, yani bunu bu şampiyonu bugün biz ilan ettik. Ama e, ne olursa olsun bence bu duyguyu e, çalışan, burada gerçekten zor şartlarda bu mesleği yapan, her gün çok böyle bir maratonda bence e, hak eden bütün jokey arkadaşlarıma inşallah her sene hak eden biri kazansın. Bu duyguyu e, mutlaka e, tatmalarını istiyorum.
Gazi şampiyonluğun en büyük ödülü manevi boyut ama tabii ki sen de takdir ediliyorsun ve sana bir şilt verildi. Ee, bununla ilgili de arkadaşlarımdan rica edeyim. Hemen bu şilti şöyle izleyicilerimiz de görsün. Ee, evinin neresinde, hangi köşesinde muhafaza etmeyi planlıyorsun? Biraz anlatabilir misin?
Yani evimin herhalde baş köşesinde olur. Çünkü e, bundan neredeyse e, tahmini bir dört yüz beş yüz tane böyle şiltler olduğunu ama bir bunun eksik olduğunu düşünüyorduk ve yirmi yıldır bunun mücadelesini ediyorduk. Manevi değeri budur işte. Bakın biz bunun peşindeyiz yirmi beş yıldır. Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün adına düzenlenen bu koşuyu kazandığımız için çok mutluyuz. Milyonlarca insanın burada oluşundan, ekran başında oluşundan. Ee, Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün burası e, at yarışı sosyal toplum bir ihtiyaç olduğunu e, ve burada bugün milyonlarca bu bahçede çiçekler açtığını gördüm. O yüzden çok mutluyum, çok gururluyum. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Özcan Yıldırım, teşekkür ederiz. Başarıların daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.